Hepinize selam oyun severler. Bugün sizlerle birlikte ağır silah modunda birinci olmaya çalışacağız. Evet, hemen şöyle inelim. Güzel güzel. Bunlar tek atıyor. Daha güzel silahlar bulsak daha iyi olacak. Aha. Güzel güzel. Bu da güzel. Şunu alalım. Of of of. Evet arkadaşlar, ben burayı lootladıktan sonra hepinizle tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, birleş yaptık. Çok da yargı dağıtmadık. Bir helikopter düşürdüm neredeyse. Araç kaçtım bilmiyorum ama e, yani bir el ateş ettim bununla. Sonra indi. Beni arıyorlar galiba. Şimdi e, işte ben sağdan veya soldan direkt şey yakıt bidonunu fullleyeceğim arabanı, basacağım. Bu arada neden dörde tek yaptın diyorsanız arkadaşlar, yani e, şey adamlar birazcık üstünüze alınmasınlar da şu anda beni izliyorlarsa ezikler. Yani bir YouTuber çıksa hacı neyse bu kral kral falan deriz. Ama yani şey de değil. YouTuber falan da değil. YouTuber değil illa şey olacak da değil yani. İyi oynayacak falan da değil. Biliyorum yanlış söylüyorum şu anda. Yani benim açımdan öyle. Şimdi zaten göreceğiz bakalım. Arkadaşlar bu arada neden susuyorsun, hiç konuşmuyorsun derseniz oyuna bayağı odaklandım. Ses kasmaya şu anda başladım. Ondan dolayı şey yapamıyorum. Çok konuşamıyorum.
Ah ya, keşke adam olan yere atlasaydık ya. Yargıda dağıtamadım. Arkadaşlar siz bilmiyor musunuz ama bilmiyorum. Yani biliyor musunuz ama bilmiyorum. Ben e, elime U M P ile Uzi verin. İstediğiniz yerde yargı dağıtırım abi. Aynen dediğim gibi burada bir helikopter var. Bırakıp gitmişler oraya doğru. Şurada olabilirler mi? Tamam, yoklar. İyi. Hemen yakıtı doldurup gideceğim. Biliyorum yakıt fazla, ne olur ne olmaz. Vurulmam inşallah. Çünkü alan da bayağı uzakta gördüğünüz gibi. altı yüz metre var. Bayağı yükseldim ha. Anam ne yapıyorsun, gel. Takım olarak gel gel. Çıt çıt. Ne yapıyorsun? Abi kaçarım dedim. Kaçarım dedim arkadaşlar. Olmadı maalesef. Üf ya, keşke orada kaçsaydım. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle oldu. Diğer sonraki turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, The Live'ı biliyor musunuz ama bilmiyorum. Eğer biliyorsanız benim için şuradan lütfen buradan bu ana sayfayı geliyorsunuz. Şu soru işaretine tıklıyorsunuz, yani teleskopa yazı yazma yerine buraya Adige yazıyorsunuz arkadaşlar. Adige yazdıktan sonra size bazı kişiler çıkacak. O kişileri yapabilirsiniz. Yani benim şimdi göstereceğim kişiyi yapın.
Neyse arkadaşlar, bu bir yüklensin, ben öyle geleyim. Evet arkadaşlar, bu sefer de Call of Duty'de oyun oynayacağız. Evet, çöp kutusu olduk. Şimdi saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Bu saklambaçta bayağı iyiyim diyemem çünkü ilk oynayışım. Şöyle şey olsam, kilitlensem olmaz. Direkt şuraya şöyle bir oturacağım. Evet, şu anda aramaya başladılar. <clears throat> Aha arkadaşlar, görüyorsunuz hala fark etmedi. Abi yakalanırsam çok büyük sıkıntı. Arkadaşlar ben birazcık stresi atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Önceki tur kazandım. Lan vursana. Bak bunun arkasına falan saklanır. Bu olamaz. Şimdi dur. Bu da olamaz. Bak şunlar olabilir. Islık çalıyor. Abi şu ya. Şu, bak burada.
Oradaymış, helal.
Sesler duyulmuyor. Odaya gitmek yok.
Gel buraya gel.
Neden?
Birazdan kapatacağım bunu. Sesini aç baba.
Oy, bayağı iyi tur attım ya. <laughs> Üçüncü adama bak. <laughs> Nasıl dans ya. Oo, seviye on dokuz. Nice. Nice headshot. <laughs> Nice headshot. Böyle bir silah gelmiş. Tabii ben arkadaşlar bunları yükseltmeyeceğim. Yani dürbün için, susturucu için. Susturucu var. Şu var, şu var, şu var. Bunda dürbün yok galiba. Yok, var. yedide. Yani benim yedi yapmama gerek yok. Direkt bir kullan diyorum. Seviye atlatıyor. Maksimum kullan. Tekrar seviye atladı. Tamam, yani bu kadar yeter. Şu yediyi de aldık mı? Tamamdır. Şu kadar atladık zaten. Hemencik alabiliyoruz. Kuşandık. Kuşan. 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 Evet, şimdi arkadaşlar bir turda şöyle bir e, silah oyunu oynayalım. Sonra da videomuzu bitirelim. İyi ya, seviyelerimizle oynuyoruz. <clears throat> Şimdi burada doğduysam karşıda adam var. Şu arkada da adam var. Direkt adamla arkalayacak beni. O yüzden direkt ben adama gideceğim. Öldüreceğim. Şurada da adam var. Ah ya, arkaladı. Arkalamasaydı alırdım o diğer adamı.
Öl bakalım. Selamun aleyküm. Öl bakalım. Ama bak kilimi çalma. İyi, iyi, iyi. Adamı öldürdük bari. Nereden sıkıyor lan? Hop şöyle de alalım. Tut bakalım. Tutun abisinizin gülü. Ah ya abi bir kurşun mu bile girmez ya. Aa, kolsuzluk tuttu. Öl. Öl. Ah ya abi keskin nişancıyla nasıl alalım? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Birinciyiz. Şu bir. Yalnız sen gel buraya. Abi. Ah ya.
Nice. Nice. Headshot. Allah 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 Allah. Helal Baba Pro. beş dakikada da bunu bitirdik arkadaşlar. Sizin için birinciyiz. Sizin için koşuyorum. Koşuyorum. Birinci tutmadı. İkinci şöyle bir geçiririm headshot. İşte bu abi. Bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Abi şuna bir on like gelsin ya. Bir videom on like gelmedi arkadaşlar ya. beş like bile gelmedi. Resmen bakın arkadaşlar, on beştim on dörde düştüm. Şu kanala bir abone olun. Takip edin, like atın abi. Abone ol, like at. Bu, bunu istiyoruz yani. Bedava. Yani katılma şeylerini de açacağım. Taklacı King, taklacı dayı. Onları falan, onları da açacağım. Bedavaya hepsi abi. O yirmi abone olalım. Açacağım. Nasıl yapıldığını öğreneceğim. Bedavaya yapacağım hepsini. İstediğinizi alacaksınız. bin abone, bin abonede zaten canlı yayında onlar gösterecek. Neyse arkadaşlar, bu videomda burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.